Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, şimdi ben evi gezdiriyorum. Yani gezdirdik biz evi. Şöyle yatağım da toplu değil ama üzgünüm. Şimdi burası da annemlerin odası. Ama ben gezdirmeyeceğim çünkü dün gezdirmiştik. Annemler de orada şey yapıyorlar mutfak falan. Şimdi ben burada bir günlük rutinimi çekeceğim. Orada da babam var. Buradan. Şöyle tırnağımın üstünde. Babam çalışıyor. Ne yapıyor babam orada? Mangal. Ha. Evet arkadaşlar, şimdi günlük rutinimi çekiyorum. Şimdi ben birazcık oyun oynamıştım. Şimdi oyun oynamayacağım. Oyun oynama isteğim geçti. Şimdi birazcık kitap okuyacağım. Şimdi yatağıma uzanacağım. Kitabımı aldım. Kitabım da böyle arkadaşlar. Hoppa, bak oturdum. Uzandım güzelce. Of, uzanayım güzelce. Hoppalak. Kitabımı da aldım. Okuyayım. Şimdi arkadaşlar okuyacağım. Arkadaşlar isterseniz eğer, Allah kapandı yanlışlıkla kamera. Eğer isterseniz ben e, bir durdurabilirim ve böyle yapıp gelebilirim. Evet arkadaşlar. Şöyle elim gelecek. Dıf. Evet arkadaşlar. Yine şimdi. Şimdi arkadaşlar kitabımı annemlerin odasında okumak istiyorum. Bu yüzden annemlerin odasına gideceğim. bir, iki, üç. Buf. Arkadaşlar evet, annemin odasındayım. Şimdi ahududu kokulu masallarım. Ayaklarımı da şöyle uzatayım ve başlayayım. Siz isterseniz durdurabilirim kamerayı ve kitabımı okuyup gelebilirim. Evet arkadaşlar, bu arada kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Ben kitabımı okuyup şöyle geleceğim hemen. Yani üç saniyeliğine bir kapansın. Hop. Evet arkadaşlar, üç sayfa okudum. Aslında dördüncü sayfayı da okuyabilirdim ama sizinle vakit geçirmek istiyorum. Şimdi ne yapacağımı göstereyim. İlerleyelim biz en iyisi şöyle. Odama kitabımı bırakayım. Ben üç sayfa okudum siz hiç fark etmeden. Evet, burada askılık falan var.
Şimdi yapacağım şey sanırım e, yemek yemek olacaktı ama e, ilk önce şuradan dedektif alayım. Tekli bir oyun oynayacağım arkadaşlar şimdi burada. Evet, şöyle annemler de yine buradalar. Şöyle. Evet arkadaşlar, şimdi dedektifimiz var.
Oynamasın olur mu? Üşürsün. O, odaya git, odada oyna.
Ama yerden ısıtmalı.
Yatağında çek. Yatağına daya, yatağında.
Tamam. Evet arkadaşlar, şimdi de dedektif oynamak için benim odama gideceğiz. Ben şöyle bir hemen gideceğim. Bir, iki, üç. Of, geldim odama. Şimdi de evet arkadaşlar, dedektifimizi oynayalım. Arkadaşlar normalde bu oyun maksimum iki kişilik oynanır. Bir kişilik asla oynanmaz. Ama ben bir deneyeceğim. Şimdi bu oyunu siz de alabilirsiniz tabii ki de. Nereden alındığını bilmiyorum çünkü biz bunu teyzem almıştı. Buradaki karttan şimdi aslında bunu daha çok size oynatacağım gibi olacak. Eğlenceli bir oyun bu. Siz oynayacaksınız arkadaşlar bunu. Hemen alalım kameramızı. Şimdi burada şeylerimiz var, kartlarımız. Bir tanesini gösterelim. Dedim dedim. Bir tanesi gösterilik. Bakın bakalım. Bu kart, kartımız da burada. Bunların ikisini bulunca yorumlara yazın. Ben bunların ikisini buldum diye. Bakın. Sonra öyle bir deve kuşuna bakalım. Bakalım bakalım. Şurada mı? Yok. Evet arkadaşlar, iyice bir bakalım bakalım. Aa, bulduk. Bunu da bulduk. Evet arkadaşlar, dedektif oynamaktan eğer sıkılanlar varsa, yani çünkü bu bir günlük rutin videosu ve bu yüzden de hemen toplayalım. Günlük rutinimde şu anda oyun oynamak yok. Boyama yapmak var. Boyama kitabımı alalım. Şimdi boyama kitabım. Ama arkadaşlar sadece size küçük bir TikTok göstermek istiyorum. Üstüme böyle yapacağım, kıyafetim değişecek. Böyle yapacağım, kıyafetim değişecek. Böyle yapacağım, kıyafetim değişecek. Evet arkadaşlar, şimdi giyeceğim kıyafetimi hazırlayacağım. Evet, böyle. Şimdi iki tane kıyafet değiştireceğim. Bir tane şunu giyeceğim. Üstümdekini tekrar giyeceğim sonra. Sonra da şunu heh, buldum. Bunu giyeceğim. Evet arkadaşlar, şimdi ben TikTok'umu şimdi hemen yapacağım. Dolabımızın kapağını da kapayalım. Ve şimdi hadi başlayalım.
Oo. Arkadaşlar kamera düştü. Şimdi şöyle koyalım. Ha. Kamera böyle olur. Ama şöyle de orayı görüyorsunuz. Şimdi arkadaşlar bir şey göstereceğim size. Bir, iki. Evet arkadaşlar birazcık sessiz kaldım. Üzgünüm. Hemen üstümü değiştirip ay üstümü değiştirip diyorum. Evet arkadaşlar bu bir TikTok hilesi. Üstümü değiştireyim derken birazcık böyle açıklamış olabilirim. Evet hemen üstüme üstüme böyle bum yapıp bir şeyler yiyeceğim. Bakalım. Bir, iki, üç. Bum. Buf. Evet arkadaşlar bunu giydim. Böyle. Şimdi bir tane daha giyinip sonra eskisine geri döneceğim. Hemen yapacağım şimdi. Bir. İlk önce şöyle bir göstereyim. Kıyafetimin bir tanesi burada, bir tanesi de burada. Hemen göstereceğim. Şimdi böyle yapacağım, sonra kamerayı kendime çevireceğim. Bu arada arkadaşlar önceden giydiğimi düşünmeyin, bakın böyle. Ee, bunu şimdi giyeceğim. Bir. Bir saniye arkadaşlar. Ha. Üç saniye bir durdurmak zorunda kaldım. Evet arkadaşlar şimdi bunu şöyle göstereceğim. Sonra böyle du- duvara şey yapacağım. Ya da arkadaşlar boş verin. Çünkü biz e, şu anda şey challenge çekiyoruz. Hadi gidelim. Annem de burada. Evet şimdi şeyimde benim banyo yapmak var. Ama banyo yapamayacağım maalesef. Babamın yanına gideceğim arkadaşlar. İsterseniz hadi gidelim. İlk önce hazırlanmamız lazım. Burada montum var. Montumu giyeceğim. Evet arkadaşlar. Yerden ıslanıyor orası da. Şu montumu hemen şöyle kolumu da tutayım. Giydim. Evet arkadaşlar şimdi biraz ıslanmış, evde bayağı bir ıslanmış. Evet arkadaşlar giydim. Şimdi gidiyoruz. Ayakkabılarımın olduğu kısım.
Nereye Cemre?
Hemen geleceğim abla. <gasps> Allah tövbe bismillah. Ayıya dokunduğumu fark etmemişim. Evet arkadaşlar. E, şimdi ben maalesef gidemiyorum çünkü e, biz ilk önceden kara çıktığımız için e, ayakkabım ıslak. Yani bu yüzden giyinemem. Maalesef giyinemeyeceğim için de başka ayakkabım yok. Ama annemin ayakkabılarını da giyinebilirim. Gidip bir bakalım.
Ne bekliyoruz biz?
Annemler de orada film izliyorlar. Şuraya bakalım. Buradaki ayıdan ben çok korkuyorum. Evet, şu babamın botlarını giyineceğim. Hı. En masumu bunlar arkadaşlar. Bana olmuyorlar ama ne yapalım artık. Çıkıyoruz. Hemen geleceğim bu arada.
Şimdi nereye?
Hemen geliyorum. Arkadaşlar çıktım dışarı. Şimdi babişkonun yanına gidiyoruz. Ellerimde çıplak hiçbir şey giymedim. Ama kafama damla damladı. Evet arkadaşlar. Bir tane Kate diye bir köpeğim var benim. Nerede bilmiyorum. Böyle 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 böyle. Zor yürüyorum tabii. <laughs> Çok değişik arkadaşlar. Bu arada burada da çok fazla kar var. Ben buradan atlasam düşer miyim? Düşmem ayol. Atladım vallahi da billahi da düşmedim. Merhaba bebişko. Ah. Uuu, elim dondu. Babam da orada mangal yakıyor çardakta.
Acıktın mı yavrum?
Uuu. Efendim babim.
Acıktın mı?
Acıktım gibi. Ne yapıyoruz?
Birazcık uzaklaş istersen o duman sana gelmesin.
Merhaba de babim.
Merhaba.
Ne pişireceğiz babim?
Sana bir parça et verebilir miyim?
Vermeyelim. <laughs> Bence birazdan yiyebilirim.
Bence bir parça et hak et. Nereye gidiyor?
Zaten şimdi şey yapacağım. Birazcık etrafa kar topu atıp eve gireceğim.
İyi hadi bakalım, tamam git.
Zaten ayakkabılarım da ıslak, bu şeyleri giydim ayağıma. Senin botlarını. Evet arkadaşlar, babam sakinlikle karşıladı onun botlarını şey giymeme. Arkadaşlar şu ayak izlerine bakın. Şöyle dolu dolu. Baksanıza şuralara. Şu ayağımın girdiği yere bir bakın şöyle. Baba Kate nerede?
Demin yukarıdaydı ama şimdi nerede bilmiyorum aşkım. İstersen yürüme, yürüme yolundan yukarıya doğru çık.
Havuza düşmüş olmasın şu an. Yürüme yolu tamam. Evet arkadaşlar şimdi size Kate'i göstermek istiyorum. Ama yürüyemiyorum ki ben Kate'i göstereyim. Ve şurada bir yürüme yolu var. Oradan yukarıya çıkarsam belki Kate'i görebilirim. Bu arada arkadaşlar Kate kör. Maalesef. Tasması var, beni düşürüyor ikide bir. Şimdi Kate'in yanına gidiyoruz. Şuradaki patikadan geçeceğim. Baba şuradaki yol patikadan mı? Şimdi buradaki gidiyordum ben yine arkadaşlar. Koşmaya çalışınca ayağımdan çıkıyor bu botlar. Çok değişik. Ben de bu havada yürümeye çalışıyorum. Elimde hiçbir şey yok. Arkadaşlar bu arada abone olup like atmayı, belki de Cemre ve Ceren soru cevapları yazmayı unutmayın. Ben de nefes nefese kaldım. Kate buralarda görünmüyor. Arkadaşlar sonra yuvarlanacağım. Çok güzel olacak.
Sizinle birlikte kamerayla yuvarlanacağım. Arkadaşlar Kate şuradan gitmiş olabilir. Kaybolmam inşallah. Kendi kendime gidiyorum. Kate. Arkadaşlar bakın şu kadar yol yürümüşüz. Aa, ayağımın içinde çok pis bir kar kaçtı. Neyse. Kate mi o? Değilmiş arkadaşlar. Şimdi hemen koşmaya çalışıyorum. Koşmaya. Çok tatlı bir beyaz. Kate mi? Ah, hayır. Bacağını gördüm. Allah Allah. Nerede bu kız? Baba Kate yok. Ben de çok fazla yürümek istemedim şuraya doğru kaybolurum diye. Ya da kaybolmam arkadaşlar ya aman. Kate'i görüp bulmak istiyorum artık. Bu yüzden. Arkadaşlar Kate hem de gitmiş bulunmaktadır. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bunun ikinci bölümü de gelecek. Akşam banyo yapacağım yattığım zaman da. Ha, üçüncü bölümü gelir mi bilmiyorum. O çok kesin değil. Arkadaşlar şimdi yuvarlanacağım. Arkadaşlar şimdi buradan böyle direkt böyle böyle yuvarlanacağım. Şimdi yattım yere. Şimdi kayacağım. Çok pis olacak şuradan. Evet. Sizle beraber. Bir, iki, üç. Wow! Arkadaşlar. Arkadaşlar. Oo, yarıda durmuşsun sen yanlışlıkla. Hmm, topuma çalım atacak sanırım. Oo, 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 oo. Şimdi şuradan da birazcık. Oo. Arkadaşlar. İyi yuvarlandık. Allah. Elim falan da gitti. Evet arkadaşlar. Çok eğlenceli. Oo, karın içine giriyorum neredeyse. Arkadaşlar bu arada bizim evimiz de şurası. Baba daha demin yuvarlandım. Ayağım da ıslandı. Şimdi gidebilirim. Ayağım da sanki ayağımın ıslanmasını bekliyormuşum gibi. Zaten çok ıslandı. Aslında çok üşümedim ama ayağım ıslandı, gideceğim o yüzden. Arkadaşlar. Ev şurası, ilk önce birazcık oturacağız. Oh.
Oh. Oh. Oh. Arkadaşlar baksanıza buz sarkıpları. Buf. Çok güzel. Bir. Arkadaşlar. Babamız Kate. Evet arkadaşlar şimdi eve gireceğiz. Evin dışını göstereceğim. Ve bir tane sandalye var. Sandalyede oturuyorum. Şu sandalyeler. Orada birazcık oturacağım. Sonra da akşam kitap okumasına geçtiğimiz zaman da orada yapacağım kitap okumayı. Evet. Sonra zar zor yürüyorum gibi görünüyor. Evet arkadaşlar. Şimdi şöyle sandalyelere oturacağım. Ha baksanıza ben şu andaki hiç fark etmedim. Şimdi arkadaşlar sandalye alanımıza geldik. Çanı da çalma vakti ve gelme vakti. Evet arkadaşlar çalıyoruz. Arkadaşlar çaldım.
Geldim.
<laughs> Merhaba anne.
Hadi gel. Merhaba anneciğim.
Babamın botlarını giydim yokluktan.
Hem de yalın ayak çıkmış.
Anne hava çok soğuk değil daha deminkinden.
Tabii tabii değil.
Cidden. Ha, ben bunu kalorifere asacağım. Evet arkadaşlar şimdi çıkarıyorum. Arkadaşlar ayarladım elli beşe şeyi ama bir bakayım. Olmamış. Arkadaşlar şimdi giyineceğim ve çıkaracağım. Ya güzel olmuştur. İkinci bölümünü kesinlikle çekeceğim arkadaşlar. Şimdi